Vay. Ne güzelmiş buraya. Neresi? Burası güzel bir yer. <laughs> Aa, dışarıdan bayağı bir sağlam kalmış ya. Bakıyoruz. Gir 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 altına. Sartmış burası arkadaşlar. Neresi burası? Sa- Salihli'de. Manisa Salihli burası. Ama dedim ya yol üstü bir göreyim dedim. Bayağı güzelmiş burası. Lan kuş, sen de bizdensin. Burası yine kilise herhalde. İnsanlar ölür, namı kalır. <laughs> İnsan ölür, namı kalır. İnsanlar ölür, kilise kalır abi. <laughs> Kiliseler kalır böyle. <laughs> Bayağı sağlam kalmış ya. üç bin yıllık falan deniyor ama üç bin yılın üstünde tabii Romalılar falan da gelmiş. Herhalde bu Rom Romalıların şeyi bu. Ee, inşası. Şurası da mesela kocaman bir alan, sütunlarla çevrili aslında. Burası da ne işe yarıyorsa artık. Yani. Burası neymiş bakalım. Burası neymiş bakalım. Allah Allah. Oo, bayağı restorasyon yapılmış bak buralar ne güzel herhalde. Burada nereye gidiyoruz? Hop. Ya belki burada kazılacak bir sürü yer var.